Simatik, evrenin temel prensiplerinin işleyişini gözler önüne seren bir örnektir. Frekans, ses ve titreşim, maddeyi forma dönüştüren bir kanaldır. Bu kum levhaları üzerinde yapılan deneylerde görülür. Frekans arttıkça giderek daha karmaşık hale gelen göz kamaştırıcı geometrik desenler ortaya çıkar. Bu inanılmaz desenler yalnızca doğada bulunmaz. Bunun açık bir örneği eski kutsal mekanlardır. Bu yerler yalnızca ibadet için kullanılan alanlar değil. Aynı zamanda sesle şifa için tasarlanmış özel yapılar olarak işlev görüyordu. Geçmişin kadim halkları bize kusursuz geometrik mimariler bıraktılar. Bu halklar frekansın ve sesin önemini anlamakta kalmamış, mimari desenlerini ve kutsal akustik geometriyi bu anlayışa göre şekillendirmişlerdir. Bu yapılar kasıtlı olarak titreşim tonunu ve rezonansını yükselterek şifayı teşvik etmek ve bilinci yükseltmek amacıyla tasarlanmıştır. Simatik ve fraktal mimari bu kutsal mekanların temelini oluşturuyordu. Şekil titreşim yaratır ve titreşim de şekil yaratır. Kadim insanlar bu gerçeklikle ne kadar bağlantılı olduklarını bize göstermek istemişlerdir. Kutsal mekanlardaki semboller ve desenler yalnızca DNA'mızı yansıtmakta kalmaz. Aynı zamanda evrenimizin kalıcı müziği olan yıldızların doğmuş titreşimlerini de yansıtır. Her biri farklı bir frekansta, farklı bir renkte ve farklı bir perdede titreşir. Her kutsal mekanın yapısı bir yıldızın tonuyla eşleşmeye çalışır. Bu durum yalnızca belirli sembollerle sınırlı değildir. Aynı anlayış diğer antik yapıların mimarisinde de görülür. Mükemmel geometrik yapılar yalnızca basit aletlerle oluşturulmuş olamaz. Bu yapılar elektromanyetik üretimin karmaşık bir ağıyla tasarlanmıştır ve sonsuz faydalar ve uygulamalar sunar. Ancak bunların bazıları muhtemelen hiçbir zaman tam anlamıyla anlaşılmayacaktır. Açık olan bir şey var. Tarihimiz yeniden yazıldı ve biz hafızasını kaybetmiş bir türüz. Artık hatırlama zamanı geldi.